In your passion, I was lost. 'Cause it's too
Neyse abi, biz videomuzun konusuna dönelim. Slayer kardeşim, burada mısın?
Buradayım.
Abicim şimdi benim bir Age of kitlem var. Age of kitlemde Slayer şöyle başka bir oyun oynamamış genelde büyük abilerim. Age of 2'yi duymuş, Age of 1'i duymuş. Sırf Age of ismi vardı. Age of'u indirip güzel kitlem, Age of oynayan bir kitlem var. Ben onlara alternatif olarak 3-4 tane oyun göstereceğim aslında. Aslında burada bir RoK, Call of Dragons, bir de Yüzükler Efendisi diye oyunlar göstereceğim abi. Bu da ben ilk olarak da RoK'u tanıtmak istedim. Ben Slayer şöyle bir RoK'u bir sıfırdan bir tanıtacağım. Nasıl bir oyun olduğunu, oyunu mantığı nasıl işlediğini ve oyun nasıl gittiğiyle ilgili yorumlar yapacağım. Ondan sonra seninle bir tartışmaya gireceğiz. Yani RoK hakkında küçük bir tartışma olacak. Yani değerlendirme, diğer oyunlarla değerlendirme yapacağız. Burada mısın abim?
Tamam.
Aktifsin. Problemimiz yok.
Buradayım. Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok. Tamam abi. Şimdi abi. Abi RoK 4-5-6 yıllık bir oyun. Tamam mı? Tam yılını unuttum. 2018 yani korona vakti çıkan bir oyun. Benim gözümde bir konuda tarih yazmıştır. Çoğu insanın beklenmediği bir şekilde kahramanlarınızı dünya savaşına çıkarma, açık dünya savaşı diye bir sistem getirdi. Hani bu nasıl Age of Empires Mobile'da varsa daha doğrusu bu da bir RoK'ta olan bir sistem ve bunu çok başarılı bir şekilde getirmişler. Aslında yani ilklerinden biridir. Hani şey biliyoruz zaten RoK ilklerindendir. Hani hiçbir şekilde hayatımda bir oyun görmedim. Yüzükler Efendisi de bir oyun vardı. Ben de onu indirdiğimde RoK'tan önce mi çıkmıştı hatırlamıyorum. Yani aynı dönem çıkmıştı. Dünya Savaşı, yani haritada savaşabileceğim bir mod olarak düşünüyordum. Biraz daha farklı mekaniklerle çıktı ama RoK çok böyle bir şeydi. Seni tatmin edebilecek bir mekanikte bir sundu bize. Şimdi RoK nasıl bir oyun? Aynı Age of Empires Mobile gibi şey oyunudur. Yine kalenizi 25'e kadar çıkartıyorsunuz. Nasıl Age of 30'a çıkartıyorsun? Buraya kadar 25 çıkartıp orada kalıyor. Hiçbir şekilde sıfırlanma diye bir şey yok. Sistem aynı. Paket sistemleri var. Kafa kafaya bütün şey zaten Age of Empires Mobile RoK'tan kopyalamış gibi diyebiliriz, değil mi? Diyebilir miyiz bunu?
Slayer kardeşim.
Tabii kesinlikle diyoruz.
Diyebiliriz. Burada hani bir şey kötülemiyorum. Aslında burada bir Rock bir şeye öncülük yapmış aslında. Burada bir öncülüklük var. Hani bu konuda bence böyle bir oyunu içeriğinde yapmak da bence mantıklı geliyor bana da. Sonuçta böyle bir oyun düşünsenize, Age of Empires Mobile gibi bir oyun gitmiş şeyi kopyalamış, Rock'u kopyalamış. Rock nasıl bir oyundur diye merak edersiniz. Aslında burada bir kopyalama var. Birebir her şey aynıdır. Paket sistemleri, gelen paketler, satış, yani oyundaki satış politikası bile birebir Age of'la aynıdır. O yüzden o sisteme girmeyeceğim. Size şu şu budur demeyeceğim. Oyunun genel mantığını anlatacağım. KVK 1 var, 2 var, 3 var diye gidiyor. Sonra krallıklar, ıvır zıvırlar, onları Slayer'dan alacağım. Çünkü ben uzun zamandır da oyun oynamadığım için şu an çok bilgi bir eksikliğindeyim. Ama şöyle diyeyim size, 2 aydır, yani ortalama 1 aydır oyunun A'dan Z'ye her şeyini tekrar çözdüm. Sonuçta bu oyun çok yenilikli bir oyun olduğu için benim 6 ay önceki bilgim hiçbir işe yaramıyor. Slayer, bu konuda hakkında ne diyorsun? Kısa bir yorum.
Yani komutan bilgisi olarak sürekli olarak yeni komutanlar çıkıyor. Oyun sonunda oynuyorsanız Fetih sezonunda, Fetih sezonu diyoruz buna.
Hı hı.
Orada yeni bir bilgi edinmeden zorlanırsınız. Yani yeni komutanları bilmeden, hangisine yatırım yapacağını bilmeden zorlanırsınız. Ama KVK 1, KVK 2'de kullanılan komutanlar hep aynı kaldı.
Ya, fix.
Evet, fix.
Ya fix. Hep fix.
Sadece ekipman olsun falan bunlar yeni eklenen şeyler. Bunlar yeni olduğu için yani yeni gelen bir kişi bunları bilemez. Çok uzun zaman gelen bir kişi. Bir de dizilimler.
Ya dediğim gibi yani dizilimler filan şey gibi.
Hı hı.
Onunla ilgili çok güzel siteli bir videomuz olacak. Bütün nasıl Age of'ta şu an şey deneyemiyoruz. Hani biriyle kapışıp bir program yok, deneyemiyoruz. Ama Rock'ta çok güzel bir serimiz olacak. Şu kahramanların kapışması şu şu deyip bayağı bir şeylerimiz olacak. Denemelerimiz olacak. Şimdi abicim Age of şey dediğimiz gibi, Rock'ta dediğimiz gibi benim Rock kariyerim KVK 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3 diye gitti. Fetih sezonuna bir türlü varamadım. Her <laughs> zaman biz jump hayaliyle devam ettim. Yalan değil, zevk aldım bu arada gerçekten. Bütün şeylerimi. O yüzden diyorum hani Fetih sezonundaki bilgim çok düşüktü. Bunun için de ekstra bir bilgi aldım. Hani bayağı bir araştırdım. Bayağı bir hani çok bilen arkadaşlarımla yan yana geldim. Ha zaten 1-2 dediği gibi, Slayer'ın dediği gibi çok basit. Fixlendi artık. Hani olay fixlendi. Hani sıfırdan başlayacaksan artık 7. başlayışın, ya ben 4 7 kere jump yapıp hala aynı hata yapanları biliyorum. <laughs> Öyle bir muhabbet de var yani. Şimdi ya bizim oyunumuzun mantığı KVK 1'deki mantık abiciğim. Senin bir tane aynı Age of'taki gibi kıtaların var. Hani böyle ayrıldığın var ya, ne bileyim doğu bilmem ne şeyi deyip böyle kıtalar birebir aynı. Ama oyunun mantığı da aynı. Ortaya geliyorsun abicim, krallıkta kazanmak istiyorsan şu ortadaki şey tapınağı alıyorsun. Muhabbet bu. Bu kadar basit. İkinci işte bizim aslında Age of'tan beklediğimiz, hani her şeyi aldın ya Age of. Hani her şeyi alabildin. Şu sistemi getir. Nasıl Rock'taki şu sistemin güzelliğine bak. KVK 2'ye geçiyorsun ya. Kendi haritandasın artık. İstiyorsan geçme. Anladın mı? Hani kaybet, geri dön. Yalan mı Slayer?
Evet. <chuckles>
Yalan mı yani?
Yani evet.
Yani benim dediğim mi yalan kanka?
Maalesef evet.
<laughs> Burada çok diyorum ki <laughs> ya, diyorum beni bana mı iftira atıyor?
<chuckles> Yalan değil, değil. Yalan değil demek istiyorum yani. <chuckles>
Yani anladın mı? Özgürce gelebiliyorsun geri.
Ya.
Benim yama notlarında, Age of'u okuduğum küçük bir yama notlarında şu vardı. Krallığını işgal etme diye bir şey var. Ya bilmiyorum ne kadar doğru. Okuduğumu söylüyorum. Okuduğumda böyle şeyler var. Hani bu ne kadar doğru, ne kadar yalan, Age of'ta daha ilerleyen zamanlarda sonuçta daha bize sunulmadığı için tam olarak bilgisini veremiyorum. Ama abicim RoK'taki şey sistem oturmuş. Oturmuş bir düzen, bir sistem var. Oyundaki bu sistemi kullanabiliyorlar. Ya inşallah zamanla Age of da kendini düzelt. Hani şu an hani yeni bir oyun filan. Hani daha ortaya getirmedi. Hani göçü getirmedi, krallık şeyini getirmedi. Hani KVK sistemini göremedik. Hani bir şey gördük. Artık birbiriyle savaşmalarını gördük. Hani etkinlikte savaşıyorlar, ıvır zıvır. Hani ilerideki bir düzen gelmediği için Age of hakkında yorum yapmayacağım da. Çünkü daha görmedik. Şimdi biz abi RoK'ta kalıyoruz abicim. RoK'taki çok güzel bir mantık var. Şey videosunu da yapacağım. Sıfırdan ana şeyden ne derler? Ana kale belediye yükseltine gelen paketleri artı bir de bu bilgiler çok nadirdir zaten. Araştırmadaki. Bunu sıfırdan ben videosunu çektim bu ara. Para yatıra yatıra şeyin videosunu var bende. Hazırda vardı. Onun hakkında bir video yaparım. Abi RoK'taki mantık bildiğimiz abicim kıta sistemi var. Aynı şekil. Aslında Age of'taki çok karakterin ismi burada da benimseniyor. Genellikle şey oynanır. Şöyle bir RoK'ta şöyle bir sistem vardır. KVK 1-2'nin piri olduğum için artık hani ezbere biliyorum her şeyi. Bir tık bir becerim varsa VIP'ni yükseltip Miyamoto alırsın, atlı kıta oynarsın, T4'ünü açarsın, oyundan deli gibi zevk alırsın. Aşırı bir şekilde. Hani mutlu eder seni paranla. Ama bir yere kadar geliyor Miyamoto. İleride de yalan değil. Duyduğuma göre 3'e kadar kullananı çok duydum. 3'e kadar da kullananı çok duydum Miyamoto'yu.
Evet, kullanabilirsin.
Aynen arka damarda.
Özellikle şimdi kullanabilirsin. Çünkü eski oyuncular artık geri gidemeyeceği için Minamoto hâlâ iş yapar 2 KVK2'de.
Heh, aynen öyle. Hani seni de şey yapmıyor. VIP seni mutsuz etmiyor. Öyle bir konusu var. Abicim Sun Tzu tarihi bir <laughs> korku bir
<chuckles>
Ya becerisi. Ya bu kahramanda şöyle örneklendirebilirim. Düşün bizim kılıçlı kıtasın ama becerim var. Hani hasarım var. Hayal edebiliyor musun hani? Tanklığım var, hasarım var. Çok da tavsiye edilen KVK 1'de 2'de çok Sun Tzu aşırı bir şekilde tavsiye edilen. Şöyle diyeyim, sadece piyade oynayanı hatırlıyorum ben. Bizim bir krallıkta eskiden. Sadece piyade oynuyordu. Adam geliyordu Sun Tzu, adam geliyordu Sun Tzu. Şöyle bir olay var. Sizin ırklarınız var. Irkları seçtiğinizde Sun Tzu, örnek veriyorum Baybars, örnek veriyorum Pelegus. Hani seçtiğin ırka göre bunun kafalarını veriyor sana.
Evet, direkt komutan alabiliyorsun.
Ha, direkt komutanı alabiliyorsun. Genelde millet şey yapıyor.
Hı hı.
Çinli başlıyor diye hatırlıyorum. Japonya başlıyorlar değil mi?
Yok, Çin, Çin, Çin. Hem sana Sun Tzu veriyor hem araştırma hızı veriyor.
Çin Çin ha Çin. Hem sana ha aynen. Sana hem Sun Tzu veriyor hem de şey veriyor. Bazen atlı oynamak isteyen arkadaşlara ben piyade değil ben full atlı oynayacağım diyor. Hani T5'i atlı açacağım, T4'lere dokunmayacağım diyor. Şurada şöyle bir araştırmada şöyle bir sistem var. Baksana.
Ha, tamam. <chuckles> Saklamışsın bir yere.
<laughs> Saklanmış bir. Lan diyorum arıyorum şuraya bakıyorum lan buraya koymamış mıydım? Neyse abicim akademide şöyle bir sistem var. Orduya gelelim.
Evet.
Abicim senin T5'ini açıyorsun ya. Şöyle bir kafaya yapıyor. Yani Türk oyuncuları genellikle stratejik olarak da burada diyor ki ben diyor sadece atlı komutunu kasacağım ve burada diyor ki sadece T5'i açacağım diyor. Yani T4'müş, okçuymuş, şeymiş, piyadeymiş uğraşmayacak bile onların hızıyla. Bu da büyük bir avantaj onun için. Ama genelde free to play oyuncuların ya da low spender oyuncuların geneli T4 oynar. T5'e bile gitmezler hiçbir zaman. 3'e kadar da hatırlarım T4'e kadar oynayanı. Yanılmıyorum burada. Değil mi Slayer kardeşim?
Yani T4'ünü açmak zorundasın tabii ki de T5'ini açabilmek için de.
Ya ama T5'ine kadar gitmiyor çoğu. Yani 2'yi bitirmiş adam 3.
Anladım.
şeyde KVK'da hala T4 ısrar ediyor.
Yok, tabii.
Ama adam da haklı. Adam 3 kıta oynuyor tamam mı?
Hı hı.
Lan diyor ben bu 3 kıtanın neyini açacağım diyor T5 diyor. T4'te takılırım diyor. Ama T5 Allah'ın emri olan bir şey artık. Hani bunun fetih sezonunda düşünsene T4'te ortada geziyorsun. Sana biri selamun aleyküm yapıyor. Hani seni şey köylü olarak görürler.
Tabii, tabii. Sikerler 5 saniyede gider o kıta.
Ah, aha gider. Yok olur gider. Ama bu şöyle bir dediğim gibi şurada bir strateji de izleyebilirsin zaten. Hani bunun da sıfırdan bir videosunu da yaparım. Çünkü biliyordum yani olayı biliyorum ezbere. Adam diyor ki ben kafama taktım atlı gideceğim diyor. O zaman diyor sadece T5 atlısına yöneliyor. Çözdün mü? Arkadaki şey araştırmalarını zorunlu kalmadığı sürece araştırmasını da yapmamaya çalışıyor bizim Age of'ta. Ama burada öyle bir şey yok. Burada her şeyi arkadaki her şeyi böyle temizinden aç. Sana hiçbir zararı olmaz. Dediğim gibi orada T5 şeye gitmiyor. Süvariye gitmiyor.
Evet.
O, anladın mı? Kılıca gitmiyor. Şeye gidiyor anladın mı? Birine gidiyor.
Yani diğer kıtalara şeyler açmak zorunda değilsin mesela süvari oyuncusuysan ama her türlü savunma, sağlık gibi şeylere fokuslanmak zorundasın.
Ha, aynen. Aynen. Onları da fokuslanmak zorunda kalıyorsun. Hani şey gibi yok yani. Hani sağlığı gördün mü yapıştırmak zorundasın.
Evet.
Çünkü genel bir şey. Bu oyundaki dediğimiz gibi hani tavsiyelerden biri Miyamoto'yu açarsın. Birinci sezonu mük oynarsın. Yanına da bir Sun Tzu'yu koydun mu yine mük oynarsın. Genelde de aynen Miyamoto'nun arkasına Jojo koyuyorlar.
Olarak evet.
Genelde fix hiç değişmiyor. Ya onu koymayıp şey de yapıyorlar. İki kıta gittiklerinde Miyamoto'nun yanına kötü bir kahraman koyuyorlardı. Dur.
Şey mi koyuyorlardı ya? Pelegus'u koyup şeyin arkasına, Cacao'nun arkasına da şey koyuyorlardı. Pardon. Baybaros'u öne koyup onu arkaya koyuyorlardı.
Yani
Hani kıtasının güçlü sarı birimleri şey yapıyordu. Hani Miyamoto birdi. İkincisi de Baybars'tı yani.
Plagueis'le Baybars, anladım.
Aynen. Ha, öyle sistematik de gidebiliyorsun oyunda. Hani bir kıtaya oynayacaksan o kıtaya odaklanabilirsin. Hiç seni mutsuz etmez, anladın mı? Ya oyunda zaten mancılık kullanılmayan bir kıta. Hani bir KVK 1-2'de onun için yenilikler gelmiş zaten yanılmıyorsam.
Evet, artık komutanlar geldi, mor komutanlar.
Ha,
Bu komutanlarla artık 1'de de yapabilirsiniz.
artık hı hı. Ha bire de geldi bir de. Çok özür diliyorum. Hani zamanında diyorum. Bu sistem yoktu.
Bakayım.
Bakacağım şimdi.
Bilgilere 1'de de açılıyor mu? Şu an altın sandıktan bu komutanı alabiliyorsunuz, yeni mühendislik komutanını. İki tane var bu komutanlardan. İki tane mor mühendislik komutanı var.
Evet, iki tane varmış. Aynen, iki tane var.
Bunlardan yapıp beraber oynayabilirsiniz ikisini beraber. Uzaktan vurabilirsiniz yani rakibe eğer free to play'seniz.
Yani şey de var. Eski sistemi hani dediğimiz gibi hani getirdi. Aslında biz mancılığı hiçbir şekilde şeyde bekletiyorduk. Çok yakın bir zamanda bu ara diyorum yani 6 ay önceden falan bahsediyorum. Şeyde bekletiyorduk biz.
Hı hı.
Hani T1'den yukarı çıkarmıyorduk. Bu bizim için kaynaktı. Hani ya biri bizi vurduğunda mancılık gitsin. Anladın mı? O kafadaydık bu sistem ama Rock bunun şeyini getirdi. Artık sahada da oynayabiliyorsun. Geçen bir tane yayın izledim.
Evet.
Mühendislerin şeyini izledim. Abicim şaka gibi yani. Okey. Hani artık okey yani böyle.
He.
Yani evet, gördüm gördüm.
Fetih komutanları dehşet vuruyor mühendislikte. Teke tekte hatta alabilecek komutan yok diyeyim yani eğer ekipmanı güzelse mühendislik komutanını.
Ya o kadar güzel yani adam zaten getirmiş hani bir şeyi eklemiş abi. Oyun demiş ki ben ekliyorum abi. Bak ben dedim senin yıllardır umursamadığın bir şeyi dedim. Ben getirdim dedi hani. Aslında oyun orada şey mantığı yapıyordu. Hani bir kıtaya biz önem vermeyelim. Anladın mı mancılığı? Adamlar onlar ham madde yapsın. Çözdün mü? Kuşatma yapsın. Hani olur ya kuşatma komutanı olur. Çözdün mü olayı? Hani çok bir savaşta çok bir iş olmasın ama gereksiz bütün işleri yapsın.
Evet.
<laughs> Kıtası. Adam ama şimdi onun mühendis şeyini getirdiği için tadından yenmeyecek bir şekilde. Hani böyle bir sistemi de var. Hani bir şeye gittiğinde seni üzmüyor. Hani sen bir kıtaya gittiğinde bir ömürlük oynayabiliyorsun, atlı oynayabiliyorsun. Ama kafada şu var her zaman. Sen bir low spender'san bile kardeşim ne yapacaksın? Bir kıtaya yine odaklanacaksın. Anladın mı kanka? Hani ikinci kıtanı çok da fullemeye gerek yok. Hani yeni bir şey olarak sen sıfırdan başlamışsın. Gidip 2 yıllık o hesapsa seninki. KVK ne bileyim artık eski şey zamanı bundan aylar önce hani Fethi sezonundan KVK 2'ye 3'e geliniyordu yani. Adam bütün kahraman şey açık zaten komutanları. Hani bir geliyor sanki 100 bin dolarlık hesapla geliyor.
Hani o değerde geliyor.
Aynen.
Üzüyordu bu. Bayağı bir oyuncuyu üzüyordu. Ama Rock burada ne sistemi getirdi? Yeni sunucular ölüyor abi dedi. Dedik yeni sunucularım ölüyor. Bu sefer ne sistem getirelim? Onları buraya getirtmeyelim. Fetih, yani onlar kaç yıllık hesap? Bunun için bir süre verelim. Bir süre tanıyor ve bu süre içinde de bunu kapatıyor ki yeni sunucularım canlansın. Ve şöyle bir sistem getiriyor. Göç sistemi de şöyle bir göç bir sistem getiriyor. Ölü sunucular ölsün, canlı sunucular ayakta kalsın. Geride kalan ölü sunucudaki hesaplar canlı sunucuları göç etsin diye bir göç sistemi de geldi. Hani yakın bu göç sisteminin aslında yeni gelen politikasında göç sisteminin tek amacı buydu. Ölü sunucular yani gitti zaten. Oradaki canlı oyuncular gelsin. Ben krallık biliyorum. 3 kişinin günlük girdiği 1000 günlük, 2000'lik gün şeyler. Hani sen de bilirsin belki Slayer bunları.
Ölü krallıklar evet çok var. Çok eski krallıkların aralarında çok ölü var. Yani artık kimsenin şey yapmadığı.
Yani o yüzden şeyi canlı tutmaya çalışıyor. Piyasayı canlı tutmaya çalışıyor. Ve oyunun hala da kitlesi büyüdükçe büyüyor. Şakasız. Lan yeni bir sunucuya gir. Örnek veriyorum, başka bir oyunda Lotur oynuyorsun diyelim. Oradaki oyunda abicim yeni sunucuda 20 kişi takılıyorsun. Anladın mı? Ama Rock'ta sen bir tanesinde 20 oyuncu bulamazsın.
Evet.
Hani şöyle olur. 500 kişi girer. Sunucunun ağzına hani sunucunun bitirmek için, anladın mı? Yani anladınız siz.
Evet, artık çok herkes jump yani herkes grup olarak giriyor yeni
Heh. Aynen.
sunuculara, yeni krallıklara.
Bir anda 500 kişi oluyor. <laughs> Hani 5 takım geliyor, anladın mı?
Evet.
Ama güzel de oluyor. Yani sistem böyle. Rock'un sistemi böyle. Bence çok güzel izah ettim Rock'u diye düşünüyorum. Bundan sonra şey videolarımız olacak. Bir VIP, yeni VIP sistemiyle ilgili bir video olacak. Hani gelen bir de komutan sarı kafa değiştirme, yani kahramanın sarı kafasını sıfırlama sistemi tam olarak daha sisteme oturmadı. Sistemde yok ama şeyde var. Hani Yama'da geleceği söyleniyor. Kesin bir şey.
Sıfırlama değil de direkt transfer diyelim.
Hadi, özür dilerim.
Direkt transfer. Hı hı.
Sıfırlama değil. O da sıfırlamayla aynı ya. Transfer ediyorsun sıfırlama gibi. İstediğine götürüyorsun ya. O da sıfırlamayla aynı mantık. Ama transfer ediyorsun.
Evet.
Yani
Sana gene altın kafa vermiyor oyun. Onu yani
senin şeyden kastığın, tamam mı? Seferden kastığın kahramanı bile değiştirebiliyorsun. Olaya mantığa baksana kanka. 5 kuruş vermedin diye düşün.
Bunu
Öyle değil mi yani? Ben mi yanlış biliyorum?
ya benim düşüncem, çünkü onu tam detaylı söylemediler. Benim düşüncem Minamoto olsun yani Barka olsun bu VIP'den alabildiğin komutanlar. Bir de seferden aldığın bedava komutanı oyun büyük ihtimalle izin vermeyecek takas etmene. Çünkü genellikle etkinliklerde onları bağışlama da izin vermiyor. Geri vermeye de izin vermiyor. Büyük ihtimalle sadece altın kafa yatırdıklarına izin verecek. Benim düşüncem bu.
Ben düşüncene katılıyorum ama belki bir bakmışsındır Rock'un şey demiştir. Hani bir tanelik yapak ne olur demez mi?
<chuckles>
Bir tane yapalım demez mi yani bize?
Sanmıyorum öyle bir inisiyatif şey yapacağını ama inşallah yapar.
Yaparsa hoşuna gider değil mi? Yani herkesin hoşuna gider. Memnun kalır yani. Kötüsü de iyisi de memnun kalır abi. Anladım. İyi yani oyuna çok para yatırmış bir oyuncu da diyecek ki ha lan şunu fullemedim şuna vereyim. Zaten kullanmıyorum, anladın mı?
Yani eski özellikle
Ama yapmaması sence yapması böyle bir şey yapması dengeyi bozar mı?
Bu yaptığı şey zaten çoğunlukla eski oyuncular için, yani bu eski oyuncular değil pardon, yeni krallıktaki oyuncular için.
Hı hı.
Yani KVK 2'den daha KVK 3'ten yeni fetih sezonuna geçecek oyuncular için. Daha oyuna yeni başlamışlar. Sadece KVK 2 ve oyun başlangıç komutanlar var bu adamlarda. Şimdi fetih sezonuna girecek bu adam. Savaşacakları fetih rakipte bir sürü fetih sezonu komutanı var. Bu adamlarda bir tane bile yok. İşte bu takas o yüzden aslında. Ellerinde en azından bir tane per olsun fetih sezonu komutanı. Bu adamlar da savaşabilsin diye.
Yani abi zaten sarı kafayla bir kahramanı o zamana kadar fullemiş çok insan oluyor. Her türlü KVK2'de ya şeyini yaparsın ya 2'de 3'te yani bir komutanına bir set dizebilirsin.
Hı hı.
O konuda başarılı bence. Tebrik edilebilecek bir durum. Bu Ocak ayında mı geliyor bu?
Evet. Evet, ocak ayında gelecekmiş.
Ocak ayında bunun bir güzel bir videosunu da yaptık. Gelecekteki videolarımız bütün aklınıza gelebilecek set, komutan, VC'leri olacak. Başka ne olacaktı Slayer?
Bu simülatörle size evet VS'ler dediği gibi göstereceğiz komutanları kapıştırma işini.
Aha.
Bir de kıta dizilimi, hangi kıtada hangi dizilim daha çok iş yapar, hangi ekipmanı kullanmalısınız, o tarz şeyler.
Hı hı. Yani oyundaki detaylı olarak bütün bilgimi aktaracağım. Ben dediğim gibi bu şeyleri de oturdum. 2 haftadır itemlerin hangi daha worth kötü zaten hepsini biliyoruz. Kritik ya biraz şey o sistemlerin kuruşu kuruşu bir hesap yapıldı. Atilla diye bir arkadaşımız var. Zamanında PDF'i açtık. Abi çok efsanevi bir şey var. Yani videomuz var. Gelecek abi. Artık RoK'a geldim. Artık selamun aleyküm Rok. Bilgimi RoK'ta paylaşıyorum. Artık Age of Empires Mobile'de zaten çözdüm, bitirdim. Age of'u bitirdim. Artık ilerleyen zamanlarda daha çok bitireceğim. Artık RoK'ta sıra abi. Var mı son bir şey Slayer? Doğru yolda mıyım?
Hoş geldin.
Hoş <laughs> şey gibi. Benim Suudi Arabistan'a gitmiştim. Dolandırıcı olay olmuştum. Adama derdimi anlattım. Bana şey demişti. Hoş geldin Suudi Arabistan'a demişti filan. Böyle o aklıma geldi sen bunu deyince.
<chuckles> Sen RoK'a hoş geldin demek <chuckles>
Aynen RoK'a hoş geldin hani anladın mı? Aslında oradaki polis şey yaptı anladın mı? Hani boş ver ya ben niye buna... Ben böyle vardır konudan konu atlama uyum vardır benim.
Hı hı.
Tamamdır o zaman video abi burada bitiyor. Rok budur. Bir şey anlatmadığımız kaldı mı sence?
Yok sanmıyorum. Benim bir tavsiyem yeni başlayacaksanız daha önce bir ekiple de başlamıyorsanız tabii ki de en son açılan krallıkta başlayın kesinlikle.
Jump ile ilgili videolar da var. Yani nasıl bir hafta avantajınız olur. Onu da bir araştırmanızı tavsiye ederim.
Onun da videosunu çektim ben. Ne dedim? Basit zaten. Çok basit. 40 kere videosunu çektim. 41'i de çekerim.
Hı hı.
<laughs>
Evet. Bir ekiple başlamayacaksanız benim tavsiyem her zaman en güçlü birliğe katılmaya çalışın. Eğer o birlik yeniliyorsa yine yenin en güçlüsüne katılın. Çünkü
Evet, beni her zaman terk edin.
asıl amaç orada KVK'daki kendinizi yıpratmak değil. KVK'da kendi krallığınızda, pardon KVK değil. Kendi krallığınızda kendinizi yıpratmayın. Her zaman en güçlü krallığa birliğe katılıp sürekli bütün hediyeleri almaya çalışın kendi krallığınızda. Asıl amaç savaşacaksanız KVK'da başka krallıklara karşı savaşın. Kendi krallığınızda kendinizi yıpratmanıza kesinlikle değmiyor.
Ve en hızlı nasıl gelişir videosu da gelecek bu arada. Böyle A'dan Z'yi anlatmış olacağım. Ama şimdilik bu videoyu bitirelim. Her konuyu bir videoda konuşmayalım. Ortalama ay sonuna kadar hedefim 10 video atmak ROK hakkında. Herkese görüşürüz. Allah'a emanetsiniz.